Aa, Iron Man'im. Uçabiliyor muyum peki? Hayır. Neden uçamıyorum? Ben Iron Man değil miyim? Ve şimdi evimize doğru yol alıyoruz derken arkamdan biri gelmiyor değil mi? Maalesef arkamdan biri geldi. Ve evime bakıyor.
Bakayım bura nasılmış? Eve giremiyorum. Bekçi beni niye almıyor içeri?
Çünkü burası benim yerim. Allah bela... Benim yerimde bana sataşıyor. Ben Hayri Bahadır ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Blockman Go oynayacağız. Konumuz ne peki? Konumuz arkadaşlar süper kahraman yapma. En hızlı şekilde süper kahramanı yapan oyunun birincisi olacak. Bakalım kim birinci olacak? Tabii ki de ben olacağım. Evet, burada gördüğünüz gibi bütün DC ve Marvel karakterleri bulunuyor neredeyse. Ama ben hangi karakteri seçeceğim? Tabii ki de Iron Man'i seçeceğim. Evet, ilk işimiz olarak küçük üretim ekipmanı yapacakmışız ve yaptım. Evet, burada gördüğünüz gibi ne üretiliyor lan? Bu ne oğlum? Kutu üretiyor lan. Kargolama şirketi mi miyiz lan biz? Her neyse, kutular üretiyor ve şuradan da paramızı alabiliyoruz. Bu arada bizi soyabiliyorlar. İnşallah beni soymazlar. Oğlum şey nerede? Dropper nerede? Heh. İkinci şey olarak duvar burada. Duvarı bas. Ekipman dolabını en sona bırakmak istiyorum. İlk önce şu dropper'ı yapalım. Çünkü geçim kaynağımız para. Oğlum adam ne çabuk iki seviyesi duvar çekti lan. Adam yanlış yapıyor oğlum.
Ne çabuk çektin lan?
Adam benimle aynı karakteri seçmiş fakat benden daha iyi hızlı gidiyor. Duvarımızı çekiyoruz ikinci level. Oğlum ne kadar garip bir yer bu ne? İki level duvarımızı çektikten sonra bir dropper daha açılıyor. Bunu da açalım. Açamadım. Ha, açtım. Bu bize artı 2 artı 2 veriyormuş. Hepsi artı 2 artı 2 verdiğine göre ortaya gidip biraz para kazanalım. Şimdi arkadaşlar duvarımızı bir tane daha yükselttiğimizde maksimum olarak kapımız geldi. Fakat kapıyı şimdi almayacağım. Kapıyı maalesef yapmak zorunda kaldım. Yanımdaki benden daha hızlı gelişiyor ve ben de aynı şey. Adam her şeyi açmış. Benim de hemen açmam lazım. Yoksa maçı kaybedeceğiz ve ben kaybetmeyi asla sevmiyorum. Orta üretim makinesini açıyoruz. Orta üretim makinesini açtık. Şimdi ise küçük üretim ekipmanını açmak için 540 istiyor. Oha, o kadar parayı nereden bulacağım oğlum ben? Sonunda açıldı ve artık ortalar alabiliyoruz arkadaşlar. Oğlum ne yapmış bu? Evet, bir tane birisi benim eve doğru geliyor. Hemen koşup benim evime gitmem lazım. İbnelik yapmadı. Yapmadın değil mi lan? Ha. Evet, küçük üretim ekipmanını tekrar açıyoruz. Ne farkı var orta üretim ekipmanının? Aa, 8 veriyormuş lan. Tamam. Evet, kapımızı yapalım.
Bir şey diyeceğim. Benim üretim makinelerimin olduğu yere neden ben giremiyorum? Evet, gördüğünüz gibi bekçilerimiz oluştu. Bu bekçiler bizi koruyor mu cidden?
Ne bakıyorsun lan bana gerizekalı?
Oğlum ben senin sahibinim. Ben düzgün konuşmak zorundasın.
Seni mi dinleyeceğim lan mal?
Tamam lan tamam, bağırma. Bekçiler bize karşı çıkabiliyormuş. Bir duvar daha çekelim. Bir duvar daha çekelim. Heh, ikinci de çekti ya. Evet, dekorasyon yapıyormuşuz. Dekorasyona tıklıyoruz arkadaşlar ve... Ooo! Ark reaktörleri koydu. Orta üretim makinesi için bize tam tamına 1100 dolar lazım. Ve bunun için ortaya gitmem lazım.
Bana niye bakıyorsun ki gerizekalı?
Oha! Adam beni öldürmeye gelebilir. Ve üstümdeki paralar da gidebilir. Tam emin değilim. Evet, bir tam tamına 1400 dolar aldık ve şimdi evimize doğru yol alıyoruz. Derken arkamdan biri gelmiyor değil mi? Maalesef arkamdan biri geldi. Ve evime bakıyor.
Bakayım bura nasılmış? Eve giremiyorum. Bekçi beni niye almıyor içeri?
Çünkü burası benim yerim. Allah bela... Benim yerimde bana sataşıyor. Evet, benim yerimde beni öldürmeye çalışacağı için ölmeyeceğim. Evet, hızlı terk ediyor.
Allah kahretsin, öldüremedim.
Ve biz şimdi ise devamını getirelim. 1500 dolarımız birikmiş. Artık duvarın sona vurmuş olmam lazım diye biliyorum. Evet, tavan yapacağız ve ikinci kata çıkacağız. İkinci kata çıkmadan önce bakıyorum. Tamam, bütün her şey tamamlanmış ve şimdi ise ekipman dolabımızı çekebiliriz. Bana şimdi ne verdi hiçbir fikrim yok ama boşuna param gitti o kadar. Allah belanı vermesin senin. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yandaki tavanını çekmiş ve üst katına çıkmış. Benim acilen ona yetişmem için tavanı çekmem lazım. Tavan 890 dolar istiyor, verdim. Şimdi ise merdiven çekeceğiz. Merdiven deli gibi para istiyordu en son hatırladığım kadarıyla. Evet, maalesef o kadar param yok. Şimdi arkadaşlar dışarı gidip para kasılmamız lazım. İçeri kim girmiş? Sizin ne işiniz var ikiniz yoksa? Teslim oluyor fakat.
Ulan hemen korkuyorsun ya.
Kafana silah dayasa aynısını diyebilecek mi? Geç ya, bunlardan korkulur. Bunlardan hiçbir şey anlamadım. <laughs> Karşı tarafın Iron Man ne yapıyor diye bakıyoruz. Hiçbir şey yapmıyor. Evet, evimizin merdivenlerini de çektik. Tebrik ediyor oyun beni. Şimdi üst kata çıkıp üst kattaki ilk dropper'ımızı koymamız lazım. Hop. Üst kata ilk dropper'ımızı koyduk. Duvarımızı çekelim. Buraya her geldiğimizde tekrardan yenileniyor bu arada aldığımız şeyler. Bunu hala anlamıyorum. Neden alamıyorum hala? Neden alamıyorum? Her neyse, paramız 1040 dolar birikmiş. Bana lazım olan ise kaç dolardı hatırlamıyorum. Ondan bakacağım. 790 dolarmış. Şöyle bir sıkıntı var ki ikinci sıraya geçtim. Evet, inanılmaz. Oğlum ben duvar çekiyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bu ne? Dropper mropper. Doktor Strange'in deli gibi dropperları var. Bu oyunun... Ben hakikaten niye bir şey çekemiyorum? Her neyse, ortaya gidip para alacağım. Şimdi duvarımızı tekrar çektikten sonra tekrar duvar çekiyoruz. Ama böyle olmaz. Sen sadece bana duvar çektiriyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duvarları çeke çeke ebesine uçtuk ve hiçbir şey alamadık hala. Normalde oyunun bu kısımlarında diğer karakterlerde olduğunda normalde bir skin daha açılıyordu. Fakat benim karakterde direkt tavanı yapıyoruz. Çünkü biz Iron Man'iz arkadaşlar. Uçacağız yakında.
3200 dolar ne ya? Şimdi ben bunlar için birazcık kasılacağım. Tavanımızı çekiyoruz. Pardon lan, merdiveni çektik. Merdiveni çektik ve şimdi ise dekorasyon yapıyoruz. Vallahi çok fark etti. Evet, tam tamına 8717 dolarım olduktan sonra fark ettim ki benim burada ekipman dolabımız varmış. Evet. Aa, Iron Man'im. Uçabiliyor muyum peki? Hayır. Neden uçamıyorum? Ben Iron Man değil miyim? Evet, şimdi büyük üretim makinemizi de yaptık. 24 tane veriyor. Şu an alttakilerin hepsi toplamından neredeyse daha büyük. Doktor Strange yanımızdaki olduğu için... Oğlum ne kadar büyük lan onun binası. Ben onu nasıl geçeceğim lan? Evet, 9775 dolardan sonra tekrar geldim. Büyük üretim makinesi bir tane daha yaptım ve böylelikle paraya para demeyeceğiz ve şu yanımızdaki bizi nasıl geçiyor? Bir şey diyeceğim, ben bundan daha iyi değil miyim? Bir dakika, ben Iron Man değil miyim? Neden uçamıyorum? Kaptan Amerika'nın silahı var, benim neden uçamıyorum ben? Artık deli gibi para ürettiğimize göre dışarı çıkmamıza hiç gerek yok. Ama çıkıp daha çok para kasıp daha hızlı bitirmek için uğraşıyorum şu an. Evet, şimdi bir şerefsizlik yapıp adı kadın dedim. Binasına çıkmaya çalışacağım. Neyle mi? Merdivenle çıkmaya çalışacağım. Fakat merdivenle çıkabilmem için kapısı açık değil. Ben de Iron Man'im. Beni içeri alır mısınız? Ben oyunu unuttum. Oyunu saldım bir dakika. Şu an bildiğim oyunu salmış gibi gözüküyorum. Doktor Strange biraz daha ileri giderse çok yakın bir zamanda büyük bir ihtimal oyunu bitirecek. Çünkü Doktor Strange yani istese büyü yaparak bitirebilir değil mi? <laughs> Tam tam oha 14.200 aldım. Evet arkadaşlar, birazcık daha kasıldıktan sonra tekrar geldim ve şimdi ise duvarlarımıza basabiliriz. Duvarlarımızı basıyoruz, tekrar basıyoruz. Hala bir şey çıkmadı. Tekrar basıyoruz. Hala bir bok çıkmadı. Neden böyle oluyor? Tekrar basıyoruz. Tekrar. Bir şey diyeceğim. Tekrar basıyoruz duvarımızı. Basamıyoruz çünkü para kalmadı. Bütün her şeyimizi, varımızı yoğumuzu duvara veriyoruz ve bu yüzden ise hiçbir şeyimiz kalmıyor. Normalde başka bir karakterde bu kadar az üretim yapmazdı. Neden ben de bu kadar az üretim yapıyor? Bir kere daha duvara basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi tavan ve aktarma noktası çıktı. Aktarma noktası mı? <gasps> Kaç bin? O aktarma noktasını alırsam arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kasılıp oyunu bitirebilirim bu arada. Ondan dolayı hızlı olmam lazım. Doktor Strange büyük bir ihtimal aktarma makinesini aldığı için çok hızlı gidiyor. Ondan daha hızlı olabilmem için aktarma makinesine ben de gitmem lazım ve <clears throat> o Doktor Strange ile birlikte kapışmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi burası arkadaşlar aktarma noktası ve burada deli gibi para alabiliyorsunuz. Buraya gelen normalde hep birinci olur. Fakat ben birinci olamayacağım gibi duruyor. Çünkü Doktor Strange nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yok. Evet, şu an deli gibi para kasıyorum ve Doktor Strange inşallah gelmez. Aktarma noktasına tekrar geri döndüğüm zaman beni tekrar base'ime açacak. Fakat şuradaki tüm paraları almak istiyorum. Aa, biri geldi. Dediğim gibi Doktor Strange aktarma noktasına bizden önce varmış.
Doktor Strange'le kavga etmemiz lazım. Öleceksin.
Beni aşağı itemezsin.
Öl lan öl. Doktor Strange'i aşağı itemiyoruz bir türlü. Çünkü elindeki kılıçla bize zopa atıyor. Doktor Strange aşağı düşeceğim mi artık? Doktor Strange buga girdi. Neden düşmüyorsun? Evet, Doktor Strange'in ruhu öldü. Şuradan biraz daha alalım ve base'imize dönelim. Yoksa Doktor Strange oyunu %100 bitirecek. Oyunu bitirebilmem için Doktor Strange'den hızlı olmam lazım. Fakat tavanı yapınca oyun bitiyor. Doğru lan, 60 binim kalmış. 60 bin yaptığımda oyunu bitireceğim arkadaşlar. Ve bunun için çok deli gibi kasılmam lazım. Buralara büyük bir ihtimal hızlı çekim göreceksiniz. Aa, biri daha geldi lan. Bir şey diyeceğim. Burası yalnız tek kişilik. Ben maalesef onu öldürmek zorundayım. Arkadaşlar o ikinci olacağız yoksa. Hayır. Tavanı bitiren bu arada birinci oluyor. Doktor Strange şu an altta mı dolaşıyor merak ediyorum. Maalesef seni buradan lan. Evet, aktarma noktasına bence gidebiliriz artık. Çünkü evdeki paramızı hesaba katmayı unutmayalım. Ananı satayım. 57 bin mi? Oyunu benden daha önce bitirebilirler şu an. Evet, 60 binimiz oldu. Eve gidersek oyunu ilk biz bitireceğiz. Çabuk ol. Yoksa oyunu onlar benden önce bitirecek. Şu an oyunu bitirmeye gidiyorum arkadaşlar. 60 binle tavanı bitireceğim. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Yo, bitirmemişiz lan. Nasıl bitirmedim? Bir dakika. Hayır. Hayır. Ben dekorasyonu koymayı unutmuşum. Arkadaşlar maalesef dekorasyonu koymayı unuttuğum için birinci olamadım. Donum ben daha ne yapmadım? Oğlum ben bunları görmedim ki, burada yoktu bunlar. Şu an deli gibi birinci olmam lazım yoksa. Hep bitirdik arkadaşlar ve birinci olduk. Bu elde birinci olduk. Umarım eğlenmişsiniz. Ben oynarken çok eğlendim ve sesim kısılacak büyük bir ihtimal. Oh. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.